Şu boş koltuklara hemen oturalım lütfen. Hemen buradan gidelim, işimize bakalım. Bak insanlar bizi bekliyor.
Bu grup yemek, şu, bu, yatacak. Hiçbir şekilde birbirinden ayrılmıyoruz, tamam mı?
Evet.
Sayımız belli. Şu an burada yirmi altı kişiyiz. Herhangi bir şeyi bölük grubundan yazmaya çekinmeyin. Ben yazayım mı? Gördüysen yaz. Çekinme, bir yere ayrılma. Silah tesisatını bırakma. Tamam mı?
Evet.
Telefonlar zaten çekmiyor. Tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Tamam.
Merkezde kalacak, merkezde kalsın. Tamam zaten devam edebilirsin.
Ben o zaman elde arkada bana göre devam edelim.
Arkadaşlar malzemelerinize sahip çıkın. Evet, çıkartmıyorum da.